Geçen gün sohbetimiz sırasında bir arkadaşım şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki zeki olmakla akıllı olmak arasında çok büyük fark var. Haklıydı da gerçekten. Özellikle kurumsal hayatta bu fark üstelik sizin başarınızın, yükselmenizin de anahtarı. Peki nasıl anlayacağız bu farkı, neler yapmamız gerekiyor derseniz de zeki çalışanlar her işi yapmaya çalışırken arkadaşlar, akıllı çalışanlar genelde öncelik belirliyor ve bu öncelikler üzerinden doğru işi yapma çabası içerisine giriyor ki bu çok önemli. Unutmayın ki her işi yapan değil, doğru işi yapan fark yaratıyor her zaman. Aynı zamanda lütfen haklı olma çabası içerisine de girmeyelim. Haklı olmamıza gerek yok. Akıllı çalışanlar bu çabaya girmiyorlar hiçbir şekilde. Akıllı çalışanlar çözüm bulma çabası içerisine giriyorlar. Dolayısıyla kurumsal hayatta haklı olmanız pek bir şey ifade etmiyor. Siz çözüm bulursanız hatırlanıyorsunuz. Ayrıca yalnız ilerlemeyi tercih ediyor genelde zeki çalışanlar. Oysa akıllı çalışanlar mutlaka destek buluyorlar ve destekle büyüyeceklerini biliyorlar. Unutmayın ki iş hayatı bir dayanıklılık maratonu değil, siz de kahraman değilsiniz. Kahraman gibi davranmaya da çalışmayın lütfen. Zeki çalışan çalışır, akıllı çalışan ise yükselir. O nedenle çalışmaya devam edelim elbette ama akıllıca çalışmaya devam edelim lütfen. Çünkü yükselmenin anahtarı gerçekten akıllıca çalışmaktan geçiyor. Emek çok güzel şey, emek her şey ama strateji olmadan emek tek başına gerçekten de yetersiz.